Olur ki hayali cihan değer derler ya. Sizleri zaman yolculuğunda şöyle bir seyahate çıkaracağız. Evdeki gezimiz devam ediyor. Her katı ayrı bir güzel. Şimdi çatı katındayız gördüğünüz üzere. Burası aynı zamanda sevgili Mehmet'in odası. Mehmet'in arkadaşlarının konuk ettiği bir yer. Bir daha gelişimde Selçukcuğum öncesinde sonra Mehmet'lerde bir gece kalacağım. Dolayısıyla burası da çok özel.
İnşallah.
Mehmetciğim biraz şöyle eşyalardan bahsetsek.
Tabii.
Şimdi gördüğümüz kadarıyla, yani atıyorum şuradan başlayalım istersen.
Hı hı.
Eski dikiş makinelerinden kömürlü ütülere varana kadar harikulade şeyler var ya.
Eski dikiş makinesi. Aynen öyle. Halamın, Nermin halamın el becerisi bu konularda çok süperdir, müthiştir yani.
Bununla başladı ilk.
Şu an ne kadar faal bilmiyorum. Şimdi hani böyle bir tarihi var sonuçta. Geçmiş olduğu için böyle kullanıyoruz.
Var var.
Pek kullanılmıyor ama halamın çok kullanmışlığı var.
Naçar.
Kendinden bahsettiğinden biliyorum. Eskiden çok dikiş dikmiş onlar.
Allah Allah. Kim bilir bununla kimlere şey yapılmıştır. Şıpspas da yapılmıştır değil mi? Belag diyorlarmış. Hani belag jari nadir abi. Takını nah yenir.
Evet, evet.
Belag jari. Belag bu fızu berajın şahat ipem.
Ар итӏанэ нысащэм щыгъуэ уэшх къешхмэ, нысэр
Belag yemziyajat. <laughs> Yani bunu yalayan kişi böyle şıpspas yaptıktan sonra yalayan kişinin düğünü muhakkak yağmurlu geçermiş. Böyle enteresan bir inanış var. Şimdi şuradan dönüyoruz bakıyoruz. Şurada zaten başlı başına padişahlara layık bir şey var.
Köşklerimiz.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Para köşklerimiz bizim.
Müthiş bir şey. Tavan çok enteresan dekore edilmiş.
Evet, hep postlardan, koyun postu, inek postu vesaire.
Koyun postu bunlar değil mi? Ha. Koyun postu.
Şurada da postlarımız var. Halı tarzında kullanıyoruz.
Bu ne postu? Bu sansar mı? <laughs> Enteresan bir şey.
Ya da kanguru mu, tilki mi desem ben de şimdi yalan <laughs> söylemeyeyim de.
Vallahi çok enteresan bir şey.
O bayağı eski bir post.
Çok enteresan.
Yaşar dedemin koleksiyon olarak biriktirdiği postlardan.
Harikulade. Harikulade. Şöyle dönüyoruz. Yine burası da taht gibi. Ve geliyoruz şuraya. Burası bunun en önemli şeylerinden birisi.
Evet.
Buna Çerkezce guşa yani beşik diyorlar. Ve gerçekten Çerkez beşiği, tipik bir Çerkez beşiği. Bunun benzerlerini Kafkasya'da da görmüştüm. Şu ince işçiliğe bakar mısınız sevgili seyirciler? Ve şuranın at başı olması çok enteresan bir ayrıntı. Müthiş bir şey. Biz bunlarla büyüdük. Yani çocukken hatırlıyorum bizim evde vardı bunun birazcık daha vasat hali vardı. Yani bu kadar süslü püslü değildi ama çocukluğum aklıma geldi. Müthiş bir şey. Başka neler var Mehmetciğim?
Şu da ben size şöyle hani farklı bir şey göstereceğim.
Bizim bilmediğimiz görmediğimiz? Ah.
Bu da halamın izci elbisesi.
Ah.
Okula giderken giydiği izci elbisesi.
<laughs> İzci.
Nereden baksanız bir 60 yıllık vardır bu da.
İzci selamı şöyle miydi?
İlkokulda kullandım.
Pardon böyle böyle dedi galiba. Değil mi?
Şöyle zor bir şeydi o çünkü şöyle bir şeydi.
İzci selamı.
Bir parmak zor kalkıyordu.
Ben bunu şeyden hatırlıyorum sanki bak bu şapkayla birlikte Hababam sınıfında izci selamı.
Aynen öyle. Şener Şen'in kısa şortlu.
<laughs> O kıyafet aklıma geldi. Aynen. Müthiş bir şey ya. Bakar mısın? Yani o günkü dokusuyla kokusuyla duruyor. Müthiş bir şey. Harikulade.
Ve eğer var burada.
Şurada tekrar eğerimiz var.
Çerkez eğeri değil mi o? Evet.
Çerkez eğeri.
Harikulade.
Yine zamanında faal olarak kullanılmış, dedelerin, amcaların kullandığı.
Bakar mısınız? Kim bilir kimlere yar olmuştur. Kaç yıllık bir mazisi vardır. Bayağı da eski Mehmet bu.
İlk malzemelerden, evin en eski malzemelerinden, ilk zamanlardan kalma.
Ya dahis ya.
Şurada kayağımız var.
Müthiş.
Yan taraftaki
Aa, inanmıyorum.
Oo, senin de.
<laughs>
Nuri amcamızın, Nuri dedemizin kendi kullandığı.
Allah Allah.
Aman ya Rabbim. Bakar mısınız sevgili seyirciler?
Şuradaki yazılar
Hayır.
Üzerinde de Kafkas Kartalı yazıyor.
da özellikle kendi şeysi.
Yani buna böyle oturuyorsunuz. Bu benim ayağım biraz büyük geldi. 46 numara giydiğim için. <laughs> Bu biraz küçük geldi bana daha doğrusu. Olağanüstü bir şey ya. Ben bunu çocukluğumdan hani hatırlıyorum ufak değil ama bu kadar teferruatlısını görmemiştim. Harikulade. Mehmet müthiş bir şey ya.
Ayak kaymasın diye bir de şey yapmış yani.
Evet evet. Buraya özellikle tırtıklı yapmışlar ki.
Kullanıyordu kendisi zaten, sürekli bunu kullanır.
Süper.
Kayak yap. Nuri dede var yanında.
Bunun bir beden.
Tanıştın mı sen bilmiyorum.
Ha, bir tanıştım.
Mehmetciğim bunun bir beden büyüğünü alırsam ben tam olur. Bununla Kartalkaya'ya gidebilirim. <laughs> Bolu Kartalkaya'ya gidip kayabilirim.
Süper olur.
Müthiş bir şey Mehmetciğim.
Süper olur.
Eline yüreğine sağlık. Sağ ol, var ol. Ve yıllardır aranan orijinal Mona Lisa tablosu.
Mona Lisa'nın orijinal portresi bizdeydi.
<laughs>
<laughs>
Bir siniye işlenmiş bir vaziyette efendim. Maraş'ın Göksu'nun Mehmetbey köyünde bulunmuştur. Gördüğünüz gibi Mona Lisa. Yazır Hatqis Mona Lisa. Siz kefya parası ama mis kaynar kışıhav jair. Arası kaynar da sinip joham selam gape izohijir. <laughs> Evet sevgili seyirciler. Gez gez bitmiyor vallahi var ya. Demin de hani sunumda söyledim ya. Bu evi herkesin görmesi gerekiyor. Yolunuz Göksu'nun Mehmetbey köyüne düşerse muhakkak gelin.
Resim. Çerkez Bekir Bey.
Büyük dedemiz Çerkez Bekir Bey Kurtuluş Savaşı'nda zamanında İstiklal Madalyası var kendisinin.
İstiklal.
Halamla, Nermin halamların büyüğü, dedemin de babası oluyor kendisi Çerkez Bekir Bey.
Çerkez Bekir Bey. Hı hı. Harikulade ya. Müthiş. Müthiş.
Diye zaten hani Maraş'ın şeylerinde, eski kitaplarda, bu Kurtuluş Savaşı zamanına ait kitaplarda belgeli isimleri falan var.
Hı hı.
Çok mücadelesi olmuş o zamanlarda.
Hı hı.
Zaten Gazi Savaş'tan da.
Şurada bir şey daha gördüm. Hüseyin Atlı. Çerkez midir bu? Güreşçi.
Yok ya şöyle, bu Göksun civarında biliyorsunuz güreşe bir şey var, merak var.
Güreşçi geçer. Evet, evet. Evet, evet.
Çok da yakın ahbaplarımız var. Çerkez değiller ama işte halk burada birbirine Çerkez olmasa bile kaynaştığı için çok yakın ahbaplarımız var.
Hı hı. Türkiye'nin.
Gelirler giderler ziyaretimize.
Sanki burada bir Çerkez şeyi var. Yani bilmiyorum, milli güreşçi Hüseyin Atlı'nı kendi anladı diyor. Bakın burada böyle bir şey var. Bilemeyeceğim ama güreşçi, çok Çerkez güreşçi var değil mi?
O olabilir. Var.
Yaşar Doğu'dan tutun da neydi diğerlerinin adını vallahi unuttum ama çok Çerkez var o bildiğim.
Aynen öyle.
Ve en son Samsun'da, aslen Samsun'da olan Abzek güreşçimiz bu sene Kırkpınar güreşlerinde güreş ağası olan o da Çerkez asıllı bir abimiz.
Evet evet. Hı. Çerkez.
Vallahi helal olsun. Yani bu evin dekorasyonunda emeği geçen herkese yürekten teşekkürler. Böyle bir mirası torunlara kadar ulaştırmışlar değerli seyirciler. Mehmet de eminim ki en güzel şekilde muhafaza edecek, bakacaktır Mehmetciğim.
Boynumuzun borcu inşallah biz de sonuna kadar bu eseri devam ettireceğiz.
Değil mi? Dededen kalma, nineden kalma bu güzellikleri inşallah sonsuza kadar muhafaza ederler.
İnşallah.
Evet, gezimiz sürüyor. Göksun'dayız. Göksun'dan şimdilik bu kadar. Sevgiler, selamlar.
Aşağıda.